Hayalinizdeki eve hoş geldiniz. Bizim Evler 10. Lüks, konfor ve mükemmel bir lokasyon mu arıyorsunuz? O zaman tam yerine geldiniz. İşte Ispartakule'de bulunan ve 2023'te tamamlanmış olan Bizim Evler 10. 60 bin metrekarelik arazi üzerine kurulu 40 bin metrekarelik yeşil alana sahip bir proje. Çünkü doğayla iç içe olmak herkesin hakkı. 7 blok 12 ile 19 kat arasında değişen yapılar ve toplam 641 daire. 2+1, 3+1 ve 4+1 seçenekleri mevcut. Ayrıca 58 ticari dükkan. Böylece marketiniz ve kahveciniz asansörle sadece birkaç saniye uzağınızda. Burası sadece bir ev değil, yaşam tarzı. İşte sizi bekleyen muhteşem sosyal olanaklar. Sauna, Türk hamamı. Günün yorgunluğunu atmanın en iyi yolu. Spor salonu, formda kalmak için uzaklara gitmeye gerek yok. Kapalı yüzme havuzu, hava durumu ne olursa olsun yüzmeye devam. Çocuk oyun alanı, minikler eğlenirken siz de rahatlayın. Basketbol, futbol ve tenis kortları spor severler için harika bir fırsat. İki katlı kapalı otopark. Park yeri arama derdine son. Kanal İstanbul ve Küçükçekmece Gölü manzaralı. Her sabah böyle bir manzaraya uyanmak muhteşem hissettirir. Kanal İstanbul'a sadece 1 kilometre mesafede, Marmaray durağına 2 kilometre mesafede, İstanbul'un her yerine kolay ulaşım. Metro M7 durağına sadece 1,5 kilometre. Trafiğe takılmadan ulaşım. Bu proje hızla tükeniyor. İstanbul'un en prestijli bölgelerinden birinde hayalinizdeki evi kaçırmayın. Detaylar için hemen benimle iletişime geçin.